Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuza tekrar karşınızdayım. İlk videomuzda ten makyajımızı yaptık. İkinci videomuzda kontür çalışması yaptık ve kaşlarımızı boyadık. Şimdi son videomuzda gözlerimize far uygulayacağız. Tek sorun, ben hala hangi renk boyayacağıma karar veremedim. Yaz geliyor. Geldi hatta. Bugün bulutlu olsa da Bodrum. Böyle pembeler yapayım. Evet, o renklerden çalışalım. Ne demiştik? Profesyonel değiliz. Evdeyiz. Evimizdeki ürünlerden. Bizim aplikatörümüz yok. Fırçamız yok. Süngerimiz yok. Her şeyi ellerimizle yapıyoruz. Şimdi gölgeli makyaj yapacağız. Yine uygun fiyatta bulabileceğimiz bir marka seçtim. Revelation'ı doğru mu söyledim? Evet, Revelation Pro diye geçiyor ismi. Bu kadar büyük paletleri ben indirimdeyken yanlış hatırlamıyorsam 35 lira gibi bir tutara almıştım. Şimdi böyle farkındaysanız ebruli gözüküyor renkler ama karıştırdığınız zaman böyle soft renkler çıkıyor genelde. Ben şimdi şu iki tonu kullanayım diyorum. Şu ve şu. Şimdi gözümüzün kapağına, şu kısmına açık renk uyguluyoruz. Gölgeli makyajda esas iç kısma açık renk sürmektir. Ben bir güzel parmağıma buluyorum farımı. Daire çizerek sürüyorum. Çünkü dediğim gibi bu biraz ebruli bir far. Her renginden eşit alabilmek için. Gördünüz. Yaklaşıyorum kameraya. Bunu alıyorum. Böyle kirpik diplerime kadar. Hatta şu gözümün yuvarlağını böyle bir güzel buluyorum. Evet, resmen açık renk mi seçtim ya? Diğer gözüme farklı bir renk gösteririm size. Daha belirgin olsun diye. Tekrar alıyorum. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bu koronadan sonra makyaj yapmak şu an için hala yasak biliyorsunuz. Temizlik açısından. Aslında parmaklar daha hijyenik gibi. Sonuçta her işlemden sonra ellerimizi yıkıyoruz. Ve her müşteriye de temiz elle hizmet veriyoruz. Parmaklarla izin versinler aslında ya. Evet, gördüğünüz gibi gözümüzün yuvarlağına açık rengimizi bir güzel. Hatta bakın şuradaki kemik var ya, o kemik. Elimi oraya yaslıyorum. Bak bak böyle batıra batıra onu böyle sürdüm. Evet, bir izleyicim var. Size onu göstermek istiyorum. Beni izliyor şu anda.
Evet, tekrar yerine koyayım kameramı. Evet, açık farımızı uyguladık. Şimdi sıra geldi şu kısma ve gölgelendireceğiz. Bu sefer de koyu farıma elimi bir güzel buluyorum. Bakın bu daha koyu. Onu da göstereyim. Şöyle şöyle bir pıt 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 hareketlerle buraya şu kemiğimize ama kenar kısmına iyice böyle yine buluyoruz. Şöyle de elimi düzeltiyorum. Çünkü elim o kadar ince olmadığı için böyle üçgen bir görüntü ya da sivri bir görüntü şu an yapamıyorum. İsterseniz buraya bant da yapıştırabilirsiniz bunu yapmak için. Şimdi bakın mesela biraz bulaştı. Hemen alıyorum. Ki makyaj sonunda buraya isterseniz tekrar ufak böyle bir concealer'la şöyle bir sivrileştirebilirsiniz. Belli olmaya başladı farkındaysanız. Ben bir de gözümü şöyle çekeceğim daha iyi görün diye. Koyu farı böyle böyle dışarıdan içeriye uyguluyorum. Sonra da şuraya kalan farı, elimdeki kalan farı. Çünkü direkt koyuyu sürersek böyle kötü bir görüntü olacak. Bakın elimdeki kalan farı yayıyorum. Kaşımın altına doğru, dışına doğru. Gördünüz mü aslında ne kadar basit. Yani bunu eminim ki hepiniz yapabilirsiniz. Hatta yakınlaştıracağım. Ben de biraz ışığa doğru yaklaşayım. Bakın içler açık, dışlar şu kısımda böyle elimdekilerle. İşte bu kadar. Evet, bunu da yaptık. Bu kadar. Far çalışması bu kadar. Şimdi göz kalemimizi alıyorum. Yine eyeliner falan kullanmıyorum. O her yiğidin harcı değildir evde onu yapabilmek. Biz makyaj bilmeyenlere, yeni öğrenenlere hitap ettiğimiz için ben nasıl sürüyorum? Şimdi çekik bir göz hepimizin seveceği bir şeydir. Kalemi gözümün içine sokuyorum. Kapatıyorum ve dışarı doğru çekiyorum. Evet. Gördünüz mü? Sonra bunu Kirpik dibine, üst kirpik dibine şöyle sürüyorum. Kirpiklerimiz daha gür gözüksün diye. Şöyle kapattım. Görüyor musunuz? Zaten kalemi her kadın sürebilir diye düşünüyorum ben. Bakın şimdi çok muntazam olmadı bu kalem. Zaten muntazam olmasını da istemiyorum. Yine parmağımı alıyorum. Elimde de zaten artmış farım var. Alıp onu ben böyle böyle yedirmek istiyorum. Şöyle dışarıya doğru, elimle de fazlasını dışarı doğru çekiştirerek. Evet. Bakın nasıl? Bence gayet güzel oldu. Bir bardak suyumu da içeyim. Sıra geldi rimele. Rimel de çok marka denedim. Ama Essence'in rimelleri hem fiyat bakımından hem de performans bakımından gerçekten çok başarılı. Onu da göstereyim size. Etiketi üstünde kalmış, hatta çıkarmamışım. Essence'in Volume Stylist diye bir ürünü var. Mor renkli. Yanlış bilmiyorsam kirpik ekleme özelliği var diye söylemişlerdi. Benim kirpiklerim sarıdır ama uzundur. Kirpik eklemesine çok ihtiyacım yok. Şimdi kirpiğimi ben yaklaşıyorum. Bakın kapatıyorum. Tarıyorum gibi düşünün. Koydum kirpik dibine, gözümü kapattım. Tekrar koydum, kapattım. Koydum, kapattım. Aynı şeyi uçlardaki kirpiklere de şöyle. Evet. Burada bitti mi? Hayır. Bitmedi. Daha gür bir kirpiğim olsun istiyorum. Bakın bu ne kadar az sürdüğüm halde nasıl belli etti kendini. Ama ben daha belirgin olsun istiyorum. Tekrar aldım. Bu sefer saçımızı fırçalarmış gibi fön çekerken böyle kıvırıyoruz uçlarını. Bu sefer kirpiğin dışına koydum. Bakın fırçayı çeviriyorum ve kaldırıyorum. Üst tarafından tuttum, çevirdim, çıkardım. Perma yapıyoruz kirpiklerimizi. Tuttum, çevirdim ve çıkardım. Bakın daha da gür oldu. Şimdi tekrar tarıyoruz. Hatta varsa boş bir rimeliniz, en güzel aslında o tarama işlemini şey yapmak, boş rimelle yapmak. Çünkü fazlasını da alıyor bu sefer rimelin. Şurada yapışma oldu, onu ayıracağız.
Evet. Tekrar tarıyoruz alttan yukarı doğru. Gördüğünüz gibi gayet uzun ve gür kirpiklerim oldu. Hiçbir ekleme yok. Bakın bu kirpiklerim de benim. Ama nasıl gözüküyor? Bunlar da benim. Doğru uygulama. Şimdi diğer gözüme farklı bir renk yapacağım. Daha net görünsün diye. Bu pastel tonlarında ışığım da kötü sanırım. Aslında var ama şöyle yaklaşayım. Bakın gölgeyi fark ediyorsunuz herhalde. Açık, üstler koyu. Göz kalemimi de yedirdim parmağımla. Varla yok arası. Kirpikleri de güzelce boyayınca göz iyice büyüdü. Altları da sürebilirsiniz ama ben şimdi onu yapmayacağım. Dediğim gibi bugünkü amaç far, gölgeli makyaj. Bu sefer ne yapalım? Daha belirgin olsun diye. Yeşil yapalım. Ben buradayım desin. Hemen yine açık renk yeşile parmağımızı buluyoruz. Şöyle geleyim. Gözümüzün iç kısmına, bu da evet daha gösterecek kendini. Daha net anlatabileceğim. Sürüyoruz. Bakın dediğim gibi elim bak koydum. Bildiğin böyle yuvasına iyice buluyorum. Göz pınarından, kirpik diplerinden ve komple bu göz oyuğuna yapıyoruz. Evet. Nasıl belli oluyor? Böyle evet, yeşil daha çok belli oldu. Sonra koyu rengimizi alıyoruz elimize. Koyu rengim de bu yeşil. Yine böyle çeviriyorum. Bakın bayağı bir güzel bir yeşilmiş bu da. Onda ne yapıyorduk? Şöyle açalım iyice görün. Parmaklarımdan göremiyorsunuz ama. Böyle önce bir dokunuyoruz. Böyle yukarılara doğru. Evet, fazlasını koyduk. Şimdi aşağı içlere doğru yediriyoruz. Böyle üçgen, bakın çiziyorum. Yukarıdan aşağı çizdim. Elimde kalanı da böyle böyle yukarıya doğru dağıtıyorum. Dağıtmazsanız burada böyle bir şey gibi kötü görünür. Evet ya, yeşil benim rengim. Yine ne yapıyorduk? Taştığı zaman temiz parmağımızla tutup çekiyoruz. Tekrar koyu renkten alıyorum. Yine bu kenarlara pıt pıtlıyorum.
Kenarları. Sonra böyle göz pınarına doğru hafiften getiriyorum. Hafiften ama. Yoksa gölgeyi bozarız. Ne yapıyorduk? Alıyoruz. Sonra alıyoruz. Şu bakın benim kemiğim belirgindir. Sizin belli değilse bile ellediğinizi hissedersiniz. O kemiğe göre hareket edeceksiniz. Ve o kemikten böyle yuvarlak çiziyorsunuz elinizle. Böyle. Gördünüz mü? Nasıl belli oldu? Şimdi kamerayı da yaklaştıracağım daha net görün diye. Şöyle elimde kalanları da kaşıma doğru götürüyorum. Fazlasını da alıyorum. Yaklaşalım. Bakın bu yeşilli olan, bu pembeli olan. Evet, yeşilde daha çok net anlatabileceğim galiba. Bakın isterseniz biraz daha şuraya getirebilirsiniz. Koyu rengi. Tamamına değil ama hafiften. Amacımız ne? Koyudan açığa doğru gelmesi. Evet, bunu da yaptık. Şimdi tekrar kirpik dibine kalem süreceğiz. Ne yapıyorduk? Önce üst kirpik diplerine şöyle bir kalemle, siyah kalemle boyuyorduk. Sonra kapatıyorum ve bir çizgi çekiyorum. Çekemedim. Evet, çektim. Sonra alıyordum. Çok muntazam olması gerekmiyor ama kirpik dibinde olsun. Şöyle yarım yamalak bir tane kalemi çektim. Bakın yarım çektim. Heh. Sonra onu alacağım. Parmağımla yine temizledim parmağımı. Yedireceğim. Daha da yakın olmaya çalışayım. Daha net görün. Evet. Şunu da. Hatta ben ne yapacağım biliyor musunuz? Parmağımı, evet belli oldu ama o koyu renk fara bir daha bulayacağım. Ve o kalemin üstünden geçeceğim onunla. Evet, daha güzel oldu. Gördünüz mü? Sanki orada bir kalem var gibi, aynı zamanda yok gibi. Nasıl bir cümle olduysa. Bu arada her tarafı bulaştırdım. Farı şöyle atayım ben. Fırçamla toplayayım. Tekrar rimelimizi alıyoruz. Ne demiştik? Aşağıdan yukarı tarıyorduk. Kapatıyoruz gözümüzü.
Hem böyle göz kirpikleriniz kısaysa bile, dikse bile bunu biz kirpiklerimizi kapatarak, gözlerimizi kapatarak yaptığımız için o biraz kuvvet uygulamış oluyoruz. Kirpikler de karşıya değil biraz daha havaya bakıyor. O zaman tabii ki daha güzel gözüküyor. Evet, ne yaptık? Taradık. Gözümüzü kapatıyoruz. Açıyoruz, kapıyoruz. Açıyoruz, kapıyoruz. Sonra da kapatıyorum. Üstten geliyorum, kıvırıyorum. Çekiyorum. Burayı da. Bunu yaparken dikkat edin, farı bozmayın. Tekrar kapatıp açıyoruz. Evet. İşte bu kadar. Rimeli de uyguladık. En son ne kaldı? Ha, highlighter. Yaz geldi özellikle. Böyle pırıl pırıl parlayayım. Bakın ne kadar uygun bir ürün göstereceğim size. Gabrini'nin highlighter'ı. Açayım, göstereyim. Elimden düşürdüm demin. 3 ayrı rengi var. Ben beyazını kullanmıyorum. Yüzüme kullanmıyorum. Hani far olarak kullanabilirsiniz. Yine en koyu rengini şöyle süreyim fırçama. Nereye süreceğiz? Şu kısma süreceğiz. Böyle parlayalım. Şöyle. Şöyle de hafiften bir süpüreyim ben onunla. Burnumun ucuna. Nereye ucuna ama? Kendi gerçek burnum ucuna yapmıyorum. Çünkü biz ne yaptık? Kontür yapmıştık. Burnu böyle biraz daha dik gösterelim diye. Şu noktaya. Bakın burnum ne kadar havada. Dudaklarımızın üstüne. Şimdi bu tarafa. Evet, buraya sürdük tekrar şöyle. Tamam, yeterli. En son bir allığımızı da sürelim. Ruj getirmedim yanımda. Zaten çok da sevmiyorum. Pembe pembe bir allık. Bunu da böyle bulamıyoruz yüzümüze. Gülümsüyoruz. Şöyle elmacık kemiklerimizin üstüne.
Çok hafif burnumun üstüne. Şimdi bir de moda oldu. Buraları komple pembe pembe yapıyorlar da. Ben makyajda çok moda sevmiyorum sanırım. Artanları da şöyle. Bu kadar. Dediğim gibi yanında ruj getirmedim. Ama sizin için ruj sürmüşüm gibi yapayım. Farımdan birazcık uygulayayım dudaklarıma. Size de bir şey daha görmüş <laughs> olmuş olursunuz. Atıyorum kıyafetinize ya da farınıza uygun bir rujunuz yoksa işte size şuradaki farı uyguladım mesela. En azından renk verdim. Evet hanımlar, makyajım bitti. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yine sormak istediğiniz şeyler varsa sorarsınız. Ben de elimden geldiğince onlara uygun da video çekmeye çalışırım. Yardımım dokunursa ne mutlu bana. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.